Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Wild Rift'te yeni bir video ile karşınızdayım. <laughs> Bugün Mid'de Lux oynuyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bir halinizi hatırınızı sorayım dedim. Mid'de Lux oynuyoruz. Skin bu yeni gelen Semavi Nakış skinlerin hepsini çekeceğim demiştim ben size. Onun için de sırayla karakterleri alıyorum. Ben Lux'ı ilk defa sizinle beraber oynuyorum bu arada. Daha önce oynamışlığım yok. Ama yani ben ezerim diye düşünüyorum rakibimi. Ne ilk defa oynasam da yani benim için fark etmez. Yani bir en iyi ezileceksem oynamayayım daha iyi hocam. Diyeceğim de en de güzel vurdu ha. Neden böyle oldu anlamadım. Yine bir şeyler dönüyor ama ben sıkıldım artık, oraya buraya git, şuraya buraya gel. En iyi biraz dürtükleyeceğim ya. En iyi hocam. Seninle biraz oyun oynayacağız. Sen de oyun oynamayı seviyorsun, biliyorum seni, biliyorum. <laughs> Bundan sonra İrelia'yı çekerim muhtemelen arkadaşlar. Ya da Eveli'ni de çekebilirim yani, isteğe bağlı. Yorumlarda belirtin arkadaşlarım. Ben şimdi kafama göre çekiyorum da yani istek varsa yazın. Bu arada izlenmeler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beklediğimden çok daha fazla bir izlenme oldu. Bunun için hepinize minnettarım. Yorumlar falan geliyor, motive ediyor beni. Onlar için de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Ben ilk başladığımda diyordum 5-10 kişi izler ya da izlemez, o da olmaz belki. Ama sizin sayenizde 5-10 değil bir sürü kişi izliyor yani. Harbiden bu kadarını beklemiyordum. Teşekkür ediyorum sizlerden. Ben şunu bir keseyim hocam hemen. Tutuştur atacaktım, onda gerek kalmadı. Otoskill adamı tuttu. Şu çocuğa bir gitsem mi?
I don't have dark secrets.
Hocam ya kanka ne yapıyorsun? He kanka en iyi sensin. Bak ne attım bak, görüyor musun? Bilseydim atmazdım hocam zaten kendi başına yapabiliyorsa yapsaymış. Aa, gittim sıçra attım üzerine, ready var, adam ready de aldı. Bu kadar da aç gözlü olunmaz hocam ya. Neyse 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 1-0-1'iz. Şöyle şurayı bir düzelteyim. Reis neyse ne 1759. Bu nickleri falan saçma sapan şeyler yapıyorlar. Ay ay. Ne var orada? Kayn mı yine? Çocuk sen ne istiyorsun? Ecelini mi arıyorsun? Bir kere yardım ettim. Şaka. Adam nereye kaçtı? Öldüm ben burada. Kanka adam az önce skill attı burada. Nereye gitmiş olabilir ki ya? Bu ne saçma bir olay. Oh. Oh. Yeni paşam. Aslanım. Enim benim. O eni nereye kaçtı mesela? Ben şu an... Ulan rakip bir anda ortadan kayboluyor ya. Ya adam az önce oradaydı. Nasıl base mi attı ben görmedim. Çok dikkat etmedim ama. Enti ya. Orada o sıfır canla kaçması keşke. Tuştur mu tuştur atsaydım adama. Bu da o kadar kill aldı. Hala gold aynı benimkiyle. Lane'de ezmiştim. Yine ezerim seni. Aldığın iki tane beleş kill sana bu oyunu kazandırmaz kanka. Ay. <clears throat> Şu çocuğu bir ezelim de şu lane'de. Bak skill'lerimden falan kaçıyor. Şunun tipine bak. Yeniciğim. Az korkak oynamasan o kadar kill aldın. Aynen kardeşim, ben de Aras Kargo. Korkak çocuk seni. O adamın orada ne işi vardı lan? Demin buradaydı. Ya bu oyunda değişik şeyler oluyor ama anlamış değilim. Aynen, cihazı bağlantıdan çekilmiş. Allah Allah.
Arkadaşım en iyi, arkadaşım en iyi. Arkadaşım en iyi. Daha benim jungle'ım yok ki. Bir şey olmuş adamlara. Ejder'e oynasam ne oynamasam. Ne diyeceğim de oynayacağım ya, vazgeç.
Superior tactic is to never give up.
Ya bir görüş verseydin hani. Tuhafsın ya. Sabahtandır içeridesin, pitin içindesin. Yani çıkacak zaman mıydı bu? O kim ya? Sen anca çalmaya gel zaten kanka. Sana alıştım artık.
For justice and all things bright.
O çocuğa ölme bak. Tramvay yeni. Ne oldu aslanım benim? Kayn ne yapıyorsun ya? Aa kanka sen ne saçma bir oyuncusun ya. Of. Şu adama bak ya. Gel de sinir olma kanka ya. Gel de sinir olma şu adama ya. Oy oy. Nasıl bir takıma düştüm yine. Her video çekişimde böyle bir takım geliyor ya, ben şaşırıyorum yani. Riot sanki bilerek bana atıyor bunları ya. Riot'un işkenceleri. Riot ve işkenceleri. Aynen kanka girersin aynen. Aynen git öl.
You can smile. You can be the light.
Yani mal gördüm de bu kadarını görmedim ya. Yani bu kadarını görmedim. Hele Elmas Elo'da böyle adamların olması şaşırtıcı yani. İnsan şaşırıyor yani. Cidden şaşırıyor ya. Oğlum şu an Elmas Elo düşük bir elo olabilir ama senin bu Elo'da olman gibi bir saçmalığın beni deli ediyor ya. Deli ediyor ya. Şöyle at şunu bir. Şu ibne gelecek orada. Sen bir git. Sen de ya. Ya sen Garen'sin Maren'sin de ne sanıyorsun kendini? Hayırdır? Garen olunca şey mi yapıyorlar? Kudret mi yani? Kudret diyorum. Cesaret mi basıyorlar Garen'lere? Adam kule altı falan da giriyor. Gözüne kestirmiş beni. Herhalde şey öldü. Teme öldü.
Mesela o Kayn nerede? Kesin şunu. Heh. Nice oğlum, çok iyi. Kayn babası kill almaya gelmiş yine. Girsene ya, Diana'ya girsene. Niye kaçıyorsun kanka? Kill de şimdi ona kalacak değil mi? Aynen de öyle. Adamın tek işlevi kill çalmak aga. <laughs> Kill çalınca kendini oyuncu sanıyor herhalde.
Stay positive. Would it help if I apologized?
Vallahi ölüyordum. Korktum aydan sıçrayı bastım arkadaşlar. Ölseydik mi iyiydi yoksa sıçra mı gitti? Tabii ki ölmemek daha iyiydi. Belki ölmezdim de yine olsun. Ayı bana fokusu çünkü orada. Ayıcık. Bak en iyi o kadar düzgün başladı adam şu an 6100. Hiçbir gelişme yok. Gold'da da öndeydi. Onda da geri düştü. Helal olsun. Şuraya şöyle bir skillimi attım. Oo. Sion Baba geldi. Sion Baba yarıyor. Helalsin babacık. Ya bu seferki ejdere oynar herhalde.
Home is where the spark
Ya adamın derdi ejder değil ki.
Engage.
Şanslı lan. Ölmedi. Ben olsam ölürdüm. Vallahi ölürdüm. Ya sen artık lane'ine mi dönsen ha? Garen Maren.
Pushing my limits.
Sağ ol kankam, sağ ol. Dinlediğin için teşekkürler. Kan yine ölmüş. Yine ejder gitti. Seçip gönderiyorlar lan bu adam bana. Her ejder öncesi ölecek herhalde bu çocuk. Lulu ne yaptı ben onu da çözemedim.
Everywhere I go, the light follows.
Gel gel. Ejder gel. Gel. Doğdu herhalde, oynar. Görüşüm yok bak. Uzun süre duramam burada. Nice nice. Ejderi bu çocuk bizi aldıramadı ama biz aldık yine bir şekilde. <laughs> Jinx. Dur dur dur. Sakin ol Jinx. Jhin sen de o. Helalsin be. Adamım benim.
Aga ben en son Lux'lara bir şeyler diyordum. Yok Lux oynanmaz, yok öyle yok böyle. <laughs> Arkadaşlar Lux support'ta oynanmaz. Support dışında oynanır. Çünkü char çok güçlü. Ama support oynanan, yani support'ta çok güzel char'lar varken gidip Lux almak mantıklı değil. Onun için o ilk videom olmalı. Dedim ki Lux support oynanmaz. Hala da safımın arkasındayım. Bu char support char'ı değil. Bu char'la sup oynayamazsın. Enti hocam şu an güzeliz, iyiyiz, temiziz. İnşallah böyle devam ederiz. Umum o yönde.
Ooh, I've never been here before.
<clears throat> Ben şu eniciyi bir gördüm. Şu eniciye bir uğrayacağım ya. Çocuk beni benden alıyor. Sen adamı tutamadın mı? Ya. Enti enti. Nice oğlum. Tutamadıysan da olsun. Ama düşüncen yeter. Siyoncum gel gel gel. Gel aslanım. Çocuklar hasarı bir yedi ya, kendilerine geldiler. Öyle oynayayım, böyle oynayayım, şöyle oynayayım. Keşke tutsaydı ya.
I don't have dark secrets. I have bright ones.
Kayn çok şey ya. Kayn sadece kill'e oynuyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama çocuk kill olmadığı sürece içeri girmiyor ya da oynamıyor içeri. Saçma yani.
Ooh, I've never been here before.
Beleşe de konuyor. Bu arada o ulti yanlışlıkla attım demeyin, o ne biçim ultiydi o. Elim çarptı. Allah'tan cooldown'u kısa da hızlıca atıp yeniden kullanabiliyorsunuz.
If you can smile, you can see the light.
Görüşürüz canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Bir stun 3 kill'e eşittir. <laughs> Lux'ın mid'deki gücü. Şu minyonlar da bir gelse artık. Yani.
Pushing my limits.
Kayn onu sen kesemezsin. Ben de kesemem.
Bir base atalım arkadaşlar. Böyle olmuyor. Bir base atalım, bir geri gelelim. Öyle yargıya devam edelim.
The light follows.
İtem falan birikmiş. Rabadon gelmiş. Rabadonsuz iş yapamayız hocam. Rabadon baş tacımızdır bizim. Rabadonsuz iş yapılmaz. Yılanımıza bak. Yılandan çok başka şeylere benziyorsun hocam. Bu ne biçim bir yan figürü ya.
I don't have dark secrets.
Şunun tipine bak, yürüyüşüne bak.
I have bright ones.
Kanka o stun yeseydin kellen yoktu şu an. Seni bir daha görürsem kellene daha düzgün bakacağım. <coughs> Ay ay. Nice.
Twirl my wand.
Barona mı girsek? Yani jungle'ları da yok. Kill mi peşleyeceksin? Devam mı? Kill mi peşleyeceksin cidden hocam? Kayn senden aç gözlüsü yok bu dünyada ya. Oyun bilgisi de yok sende vallahi billahi. Oyun bilgisi olsa bu kadar değişik salak saçma oyunculuklar çıkarmazsın bana. Ah ah. Kim var arkada? Lulu mu var? Jinx mi var yoksa? Hı, hiçbiri yokmuş.
Enough darkness.
Neyse güzel. Şuradan şöyle bir şey yapayım. Bu çocukta double buff var. Double buff'ı alacağım en sonunda da nasıl alacağım onu bilmiyorum işte.
The light will guide you, even now.
Çok güzel oturdu yalnız. Harbi ben oynuyorum diye demiyorum ama çok güzel oturdu adam üstüne. Kavuşuk gibi geldi. Bu adamın sırası niye bitmiyor ya? Durdurulamaz. İkinci oluyor bu. Ne oluyor? Bir saniye. Ay cıva falan almış. Çocuk direkt şey oynamış. Benim teklememem için uğraşmış.
Into battle with hearts aglow.
Hemen o kadar hasar çıkmaz benden. Kanka teslim niye veriyorsunuz kanka? <laughs> Kolaydı. Çerez, mayonez, patates. <laughs> Ay ay. Video kısa oldu diyeceğim de 16-17 dakika olmuş. Kısa mısa da değil. Biraz tilt olduk hocam Kayn'a ama olsun, maçı kazandık sonuçta yani. Tilt olmanın manası yok. Kazandık sonuçta maçın. Neyine tilt oluyoruz? Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar, buraya kadar izleyenlere. Hepinizi canı gönülden seviyorum.